Size bir meslekten bahsedeceğim. Arkadaşlar bir meslek düşünün. 365 gün çalışıyorsunuz. İzniniz yok ve mesai saatiniz mevhum. Yani belli değil. Her zaman çalışıyorsunuz. Sizce bu meslek nedir? Hiç duraksamıyorsunuz. Gece uyanıyorsunuz, sabah kalkıyorsunuz. Gece aralıklarla uyanıyorsunuz. Sürekli bir şeylere meşgulsünüz ve sürekli kapalı bir alandasınız. Sizce bu meslek nedir? Annemizin evini bugün temizleyeceğiz inşallah. Böyle biraz vlog tarzında oluyor ama bugün de böyle olsun. Güzelce bir evi süpüreceğiz, sileceğiz. Ondan sonra vakit kalırsa binamızın etrafındaki bahçeden devam edeceğiz. Hadi bakalım başlayalım.
Evet, şimdi şurada bir bahçemizi de gösterelim. Bizim küçük bir bahçemiz var. Evet, şimdi bahçe küçük görünüyor olabilir ama hakikaten çıkan çerçöp ve yapraklar çok. Böyle öbek öbek yaptık. Şöyle öbek öbek topladım. Şimdi bunları el arabasına dolduracağız. Daha hala bu alttaki bahçeye inmedim. Sadece şurası yaklaşık 1, 2, 3, 4 öbek yapmışız. Evet, şöyle temizlikten sonraki halini de gösterelim. Birazdan şuraya geçeceğiz. Kamera çok ısındığı için kaydı durdurmuştum. Böyle yapıp yapıp size göstermeyi düşündüm. Hadi bakalım şimdi bunları bir toplayalım. Evet, öbeklerimizi kaldırdık. Bin şükür şöyle bir ağaçların altındaki toprağı nihayet görebildik. Sırada şurada. Sırada şurası var. Burada çam ağaçları olduğu için çam iğneleri çok fazla. Evet. Şöyle bir de gösterelim. Gayet güzel. Evet. Şimdi ise şurayı bir temizleyelim bakalım. Tırmık elimizde devam.
Çam iğnesi öbeklerini gösterebilirim. Bu bir, şu iki, şu da üç. Bakın bu bahçe yaklaşık 12 metrekare falan. Yani öyle söyleyeyim size. 12 metrekare içerisinden çıkan çam iğnesi. Burada toplamda 2 tane çam ağacı var bu bahçenin içerisinde. Hani orman yangınları çıkıyor ya arkadaşlar. Bu orman yangınlarındaki en önemli unsur zaten bakın bu çam iğneleri. Bakın bunlar tutuştu mu var ya, artık durdurmak ne mümkün. Şöyle 12 metrekare alandan çıkan çam iğnesi, işte otu bu kadar. Onun için orman yangınlarında çöplerimizi bırakmamamız gerekiyor çıkmaması için. Bunların tutuşması da çok kolay. Aşırı ışıklarda cam, teneke, bunların ısınması da parlayabilir ve böylelikle yangınlarda çıkabilir. Evet, bu öbekleri bir toplayalım, sonra en son halini bir gösterelim. Hadi bakalım. Kaç el arabası döktüm arkadaşlar hatırlamıyorum. Şöyle gidip beraber bakalım.
İşte çıkardığımız çöp. Evet, temizliğimizi bitirdik arkadaşlar. Gücümüz yettiğince, bileğimiz döndüğünce annemin evinin bahçesini temizlemeye çalıştım. Hemen şöyle gösterelim. Şöyle. Tabii daha çok temizlik yapmayı isterdim fakat artık zaman doldu. Şurada annemin bir limon ağacı var. Evet, daha önce babam bunları böyle bir göl yapmıştı. Yani burada bir su birikintisi olsun diye. Güzel oldu. Evet efendim, temizliğimiz bittiğine göre bir ayran aşını hak ettik inşallah. Ayran aşımız var. Tavuk sotemiz var. Var da var. Hadi bakalım. Bismillah. Şimdilik bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Evet, videonun başında sormuştum. 24 saat çalışacaksınız. Hiç izin vaktiniz yok. 365 gün çalışıyorsunuz. İzin kullanmak yok. Gecenin belirli belirsiz vakitlerinde kalkıp yeniden iş yapıyorsunuz. Bu iş nedir diye sorduğumda muhtemelen hiçbirinizin aklına annelik gelmedi. Evet arkadaşlar, kesinlikle annelik dünyanın en zor mesleğinden birisi. İzin yok, tatil yok. O şekilde bir durum. Ben de annemin evini temizledim. İnşallah bu bir vesile olmuştur. Hepinize selamlar.